Da yapacağız. Fakat hiçbir zaman böyle sert vurmaya kalkmayın. Yani illa torbaya ben vurayım, torba üstünden karşılayayım. Bunu yapmayın. Torbayla aynada yaptığınız gibi tık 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 aparkat, tabii biraz daha ileride daha seri olacak. <laughs> Altınları vuracaksınız böyle. Bunları vuracaksınız ileride inşallah. Ha, torbada da çalışırken hiç gerek yok şeye, sert vurmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Bakın böyle vurduk, sol, sağ, demin çalıştırdım, torbada yapıyorum şimdi. Sol, sağ, at, kroşeye geçtim. Bu dirsek de <laughs> bunu durdurma işi de tabii faullü bir vuruş bu. <laughs> Ben durdurmak için yapıyorum. Yalnız dövüşürken de bu lazım. Yani ringdeyken bu lazım olacak. Rakibin girdi, korakor girdiniz. Tabii ki böyle yapacaksın. <clears throat> Ama şu vuruş bizde yok tabii. <laughs>
Kick.